Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda efsane olacağız inşallah Allah'ın izniyle. Yani eksi yemezsek efsane olacağız.
Nasip de varsa.
Biliyorsunuz akşamları zirve kastımdan bahsediyordum zaten, böyle hafif ufak çaplı. Ve biz kasa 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 toplamda sekiz puan kaldı efsane olmamıza. Ve biz de dedik ki bunu boşa yapmayalım, bir video çekelim ve bunu uzun videoda sizlerle beraber olalım istedim. Sizleri daha fazla bekletmeden ekranımıza geçeceğim. Evet şimdi evet lobide çocuklar beni bekliyor bu arada. Ama oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunumuza sürekli çok güzel şeyler geliyor ve gelmeye de devam ediyor. Ve bizim onları almamız için bizlere U C lazım. Ama bu U C hem güvenilir hem anlık hem de uygun fiyatlı olmalı. O zaman ne yapıyoruz kardeşim? Hiç sıkıntı yok. Bu içinde olduğu bir yer biliyorum ben. Hemen aşağıdaki açıklama kısmına da linkini bırakmışım. Oradan hemen tıklayarak şöyle bir epinalsana nokta com'a gidelim. Evet arkadaşlar geldik epinalsana nokta com'a. Öncelikle üye değilseniz lütfen giriş yap butonundan şöyle bir kayıt ol seçeneğine tıklayın. Ardından burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra tekrardan kayıt ol seçeneğine tıklayarak üyeliğimizi oluşturup şöyle bir girişimizi sağlayalım. İyi üyeliğimizi oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi burada T R I D yükleme, Global I D yükleme ve Epin olarak yükleyebileceğiniz üç tane seçeneğiniz var. Biz genelde T R'yi seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü daha uygun fiyatlı oluyor. Ve şöyle baktığınız zaman gerçekten de arada dağlar kadar fark olduğunu da görebiliyorsunuz. O yüzden bizim tercihimiz epinalsana nokta com. Sizlerin de umarım tercihi burası olur. Sizlere nasıl U C alacağınızı da göstermek istiyorum. Buradan istediğiniz U C tutarını şöyle sepete ekle deyip buraya da I D'nizi yazdıktan sonra sepete ekle diyorsunuz. Ardından sepete git diyorsunuz. Hemen şurada I D'mizi onayladıktan sonra bakalım. Evet bu bizim I D'miz. Tamam kardeşim, alışverişi tamamla diyorsunuz ve buradan üç seçenekten birini seçip okudum onayladım diyerek alışverişi tamamla diyorsunuz ve U C'leriniz en fazla iki üç dakikaya hesabınızı oluyor gençler. O zaman ne yapalım? Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar geldiğimize göre artık videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi sizlere göstereceğim. Şöyle sezon zirve savaşı dediğimizde iki bin dokuz yüz doksan ikide kalmış bulunmaktayım. Yani sekiz puan sonra Allah izin verirse efsane olacağız. Rush oynamayı düşünüyorum. Biraz aslında şey yani nasıl söyleyeyim? Biraz tehlikeli bir hareket biliyorum. Ama Rush'ın daha çok sevdiğinizi biliyorum. Keza Rush'ı ben de seviyorum. Açıkçası durgun oyun oynamayı hiç sevmiyorum. O yüzden Rush atmaya çalışacağız. Koruma kartımız da yok.
Ay çok üzüldüm ya.
Gerçekten çok tedirgin bir durum ve genelde ne zaman bir şeye az sayı kaldıysa o zaman o daha kötüye gidiyor. Umuyorum ki o sekiz puanı rahatlıkla alırız ve bugün efsane oluruz.
Hayırlısı olsun.
O zaman sizler like'larınızı atarken biz de artık maçımıza geçelim diyorum. O zamana kadar bye. Sizler like'larınızı atarken biz maçımıza geçtik. Umuyorum ki puanımızı alabileceğiz. Maalesef bir eksi yediğimiz bir maç yaşadık. O yüzden artık artı on altı almamız gerekiyor. İnşallah alacağız.
Yedi bir tane.
Aldım onu.
Çok iyisin abla.
Awesome.
Roy Pen'i kaldırmanız lazım.
Ben bizim dört numarayı tutuyorum.
Dikkatli olun yan binaya karşı. Ha, Roy Pen değilmiş dört numara, pardon.
Pompalıyla vuramadım ya.
Canın sağ olsun, hiç sıkıntı değil ablacığım.
Pompalıyla vuramadım.
Otomatik eşleşmeden bir kardeşimize denk geldik. Üç kişi girdik maça. Bir de yanımızda Jeff var, biliyorsunuz geçen almıştık ekibe. Beşli pompalı var, siz seversiniz Roy P. Ee, yan binamıza geçeceğim.
Bende sınır silah var abla.
Karşı bina üçüncü kat var.
Watch out!
Karşı bina üçüncü kat var.
Abla biz oynuyorlar.
Aynen ona geçecektim ablacığım. Bakıyorum ona ama
Geldi.
Abla buradan atlama bence.
bir hareket.
Ana ilk kattan gidelim.
Adam geliyor.
Arkadan oynuyorlar abi.
Kaç geldi bize?
Taş geliyor. Gelsin.
Bekle.
Geleceği varsa göreceği var.
Karşı bina var.
Marked a location.
Geldim ablam. Ay çocuğun silahı yok. Ha varmış değil mi? Korkuttun beni.
Evet, sorun yok, sorun yok. Pompalım var, pompalı oynuyorum.
Of.
Marked a location.
Burası burası gel.
Dikkatli oyna, orası dolu, orası dolu.
Ama son bina da var ha.
İkinci katta mı ablacığım?
Arkanız gelecek, arkanız gelecek, arkanız gelecek.
Watch out!
Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Oynadık biz.
Aha M dört buldum.
Al abla.
Mesela araçla.
Rusya.
Ay önden çıkmam lazım. Sana
Önden çıktım. Üçüncü katta.
Watch out!
Şurada.
Üst kat galiba.
Bekleyin. Araç benim.
Şurada herhalde.
Raşla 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 raşla. Baydım onu.
Abla, abla e-sporcu musun nesin abla ya?
Abartma.
It is a, it is a
İt is spor.
Watch out!
e-sporcu abla.
Karşı bina var.
Geliyorum ablacığım.
Oraya da alttan oynayalım isterseniz.
Alt kat var orada, dur.
Gel kuzum.
Bekle. Ben oynadım yine.
Onlar fightlaşıyorlar bu arada pompalılarla.
Biz de geldik.
Dikkatli oynayın.
Bir şey deneyeceğim.
Paylaşıyorlar.
Bir şey deneyeceğim. Siz çıkın. Geliyorum.
Bekle.
Tamam, onlara o korku yeter.
Abi sakin oyna.
Üç kişiler galiba.
Üç kişi var burada.
Abi abla şurada ayak var.
Aa,
Ana!
hasar yiyor mudur?
Ana!
Yedi lan.
Help!
Üst kat var, üst kat var.
Marked a location.
Sol taraf var.
Öldü mü? Üst kat var.
Awesome.
Teşekkür ederim Allah. Üst kat gelecek ama.
Thanks.
Altta geliyor.
Katımız geldi.
Yok ablacığım, halledeceğiz.
Üst katımız da var. Üçüncü katta adam. D B S'li. Baba.
B S mi?
Hep beraber oynayalım.
Bir dakika.
Bir de çatımız var ha.
Tamam tamam.
Help!
Tamam.
Baydım onu.
Çok iyisin abla.
Onu baydım ben.
Awesome.
Heyecanlandım ben
Ya tekliymiş.
Sen
Anasını.
onu. Arda'yı kaldırın.
O ne oğlum? Alt kattan geliyorlar.
Birinci şansa geçecektim abla. Tekliği aldım silahı ya.
Bizim çatı var.
Hı hı.
Biri de school'dan buraya müdahale ediyor ha.
Tabancayla vuruldu adamı.
Yattı o. Atladı bir yere.
Aynen. İki kişi varlar bu arada.
Nereye atladı ki?
Allah biz de bilmiyoruz Allah.
Bilmiyorum.
Ana binaya çökmedik mi bir anda? Bir dakika, çocuğun kiti yok mu?
Bir anda. Aa.
Ana binadan bize geliyorlar.
Aa bizde de yok.
Ana binadan bize geliyorlar.
Aa geliyorlar. Gelsinler gelsinler gelsinler. Roypian bekle Roypian.
Yok yok gelmediler.
Ana binaya geri gitti. Ana binaya geri gitti.
Tamam ana binaya geçin. Geç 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 geç.
Alt katta büyük ihtimalle açı alacaklar da. İkinci kat.
Aş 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 aş. Çocuk ölmesin ha. O çocuk çok bayıldı.
At alacak.
Birini baydım. Diğeri sol odada. Sol odada.
Awesome.
Ay canı bir canı bir. Helalsiniz siz be. Siz çok iyisiniz.
Awesome.
Dört numaraya koşmanız lazım ama. Onun canınızı gidebilir. Heh tamam.
Allah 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 Allah.
I M M yine e-spor Suzuki.
Ee, dört numara adın ne bu arada ablacığım?
Efe abla. Memnun oldum.
Efe. Memnun olduk Efe'cim. Ben Aleyna.
Ben, ben, sen, ben seni tanıyorum abla. Tanıyorum abla.
Vallahi mı? Seviyor musun?
O yüzden o yüzden hiç bozmayayım. Evet abla.
Vallahi mı?
Hiç bozmuyorum o yüzden.
Allah razı olsun. Ay canım benim çok sağ ol.
Ama
Arkadaşlar otomatik eşleşmeden girdik. Bu arada hızlı bir fight'lara başladığımız için konuşamadım ben videoda ama Efe'ye denk geldik sağ olsun.
burada iki var, burada iki var.
Marked a location.
Ha kuzum. Tamam ablacığım.
Herkes çatıda durmasın. Şimdi arka falan vurur.
Arka oda.
Ses alıyorum lan.
Dikkatli ol. Wow,
Marked a
Sargın
şurada abla.
location.
basayım geleceğim annem.
Aha üçüncü kat. Birisinin canı az da beni çekemez.
Noipi?
Beni çekemez abla.
Ha, tamam geliyorum ablam sana bak.
Çok iyisin abi.
Çok iyisin sen Efe'cim.
Çok iyisin.
Harikasın ablam sen.
Ederim abla.
Nate gelmesin de.
Roypi'ni kaldıracağım ben.
Sorun yok. Al.
Çok iyisiniz ya.
Çok iyisiniz ya.
Bitti bura.
O çocuğun canı yok ama.
Ben bu adamı sevdim arkadaşlar.
Eyvallah. Sağ ol dostum.
O zaman artık Efe hep bizde. Roypian.
Sağ olasın.
Bu Roypi bizim Tuna. Ekibin mini. Bu arada School'da adam vardı ha beyler.
Aynen aynen aynen.
Evet.
Adam tabancayla bana sıkıyordu adamın. Bunlar ne kullanıyorlar?
Avuk falan var.
Araba.
Araç geldi.
Sıkıntı yok, hallederiz.
A S M.
Geldim.
Geldi bana.
Geldim.
Gelir.
Marked a location.
Sağ taraftan gelecek.
Bu odada.
Aa çıkamadı.
Çok iyisiniz.
Sorun yok.
Artık buradan ayrılma vaktimiz geldi gençler. Hadi gidelim. Nereye doğru kaçıyor?
Çok fena hasar yiyeceğim ben.
Ben hayatımın en kötü spreyini atmış olabilirim az önce ama canı az. Tamam bitti.
Awesome.
Bitti bitti bitti. Tutmanız lazım.
Oy.
Elinize sağlık.
Ablam çok özür dileriz Efe.
Ah be abi.
Abla bir şey olmaz abla, ne olacak? <laughs>
Durun şuradan.
Abla kit bas.
Öldük ya alt tarafı.
Kitim yok benim. Kaykayım yok ki gideyim.
Benim mutlu vardı herhalde.
Senin notun nerede ki anneciğim?
Bana yazmayın Allah aşkına.
Abla arkadakilere bak, arkadakilere bak.
Heh. Tamam. Ha tamam, kit buldum ben.
Tamam.
Sen nasılsın abla?
Abla basman lazım.
Basıyorum basıyorum. Oğlum Efe gitti ya. Çocuk o kadar canla başla savaştı ki. Kıyamam. Ablam hakkını helal et.
Abla ben geliyordum.
Adını onurlandıracağız Efe. Efe için bir like'lara basmadınız mı be gençler? Çok güzel oynadı gerçekten. Otomatik eşleşmeden gelmişti kendisi. Gerçekten çok güzel oynadı. Çok da tavrını şeyini çok beğendim. Efendiliğini. Roypi zaten ekledi onu.
O senin, o senin güzel görüşünden ablam. Senin güzel yüreğinden.
Sağ ol canım benim. Çok sağ ol ablam benim. Ben yani yine bak yine Seda Sayan'a bağladım.
Dur bakalım nereye alsak.
Ablam.
Hiç önemli değil.
Hoş geldiniz. <laughs> Bazen Seda Sayan'a bağladım. Doğrudur bu arada. Oha mermi yemedi lan o. Baydım.
Çok işin abla.
Teşekkür ediyorum çocuğum. İki kişi onlar. Bence rushlayalım. Arabayla gidin. Önümden gidin de. Önümde fightlaşın.
Bu mavi bina arabayla.
Onların kaskı yeleği kalmadı bu arada.
Neyi satıyorum?
Üç kişilermiş. iki değilmiş. Pardon. Ketenpereye geliyorduk. Oy çok iyisin oğlum be. Minik titanım benim. Bas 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 bas.
Help!
Ay, yatmış yatmış yatmış.
O da abla.
Yatmış Roypi. Roypi. Roypi.
O da öldü.
Roy, Roypi sıkan kaldı. Sıkan kaldı Roypi. Ona başka sıkıyor.
Abla size gel abla.
Roypi. Oh çok iyisin.
O da öldü.
Çok iyisin oğlum sen. Biri de uzaktan kaneti atıyor ama dikkat et oraya.
Kaldırıyor mu ablayı?
Tutuyorum tutuyorum ben.
Kaldırıyor beni. Kitin var mı Jeff?
Kavurladım.
Arda kitin var mı ablam?
Abla gitme.
Awesome.
Bas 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 bas. Burada yakında adamımız var. Adam var. Abi joystick'im çok takılıyor parmaklığım yüzünden ya.
Watch out!
Burada.
Tamam. Onları çek killerini. Çek killerini oğlum.
Çekemedim ki abla, orada darlıyor beni.
Tamam bekle halledeceğiz. Bunların dördüncüsü olabilir. Araç geldi. Arda duydun.
Help!
Abla geldi. Hay anasını ne ya. Kapının orada. Al.
Geldim.
Awesome.
Gir abla evin içine.
Bir daha var ya. Nerede o? Burada. Çok iyisin be oğlum be.
Yapın ya.
Awesome.
Çok iyisin sen. Bunların lootları sağlamdır. Öf. Loot'a bak bebeğim gibi. Her doksan sekiz atıyormuş lan bu. Bombalar yardı. Adamı gördüm çatıda.
Pardon, hangarın başıymış o. Oğlum adam gibi duruyor lan, baksana. Ölen.
Abla iyi kurtuldun ha.
<laughs> Arda, Efe baksanıza. Vallahi Arda sen var ya harika bir detaysın ablam. Çok güzel korudun vallahi orada beni. O zaman arkadaşlar Arda'ya moral olsun.
Şimdi
Arda için de bir like alalım. Of, araba yanıyor. Roypi araba yanıyor, onu alabiliriz. Anam alamayız. Arda orada iki kişi pikliyorlar alüminyum. Kaç.
Geliyorum abla bir dakika.
Burada inşallah bir pusu falan yoktur, yoksa sıkıntı.
Abi
O M yirmi dört yok muydu ya?
İnşallah. Oradakiler buraya rushladı abla ya.
No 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 no. İki kişi vardı orada. Aa evet, Rusher gelmişler la. Gördüm. Roypi gel, uzaktan fight'a dahil olalım. Kill alalım.
Hemen.
sayılır. Sayılır.
Ay annem inşallah her şey istediğin gibi olur ya. Bizim Roypi de e-spora merak ediyor işte. Bakalım başlatacağız inşallah. Senin turnuvan varsa biz seni tutmayalım istersen.
Yok yok.
Good luck, mates.
Hmm.
Bizim zaten çocuklar bekletiyordum.
Marked a location.
Hemen. Arkamız.
Hemen abla.
Biz niye aracı almadık Roypi? Büyük hata yaptık.
Abla senin kaskın mı yok?
Efe bizi uyarmıştı. Var var, kaskım var. Roypi aracı almamız lazım.
Nasıl var ya? O nasıl kask ya?
Ablam bilmiyorum ki ne takılı. Ha taç takılı işte ablacığım.
Bu ne abla, ben onu normal şey zannediyorum.
Arda sen ne zamandır oyun oynamıyorsun ablam?
Normal değil. Vallahi abla bak.
Of çok H S'si var onun.
Evet arkadaşlar gördünüz.
Şunun kafası var ya.
Allah! Atman lazım.
Smokla smokla smokla.
Roypi görüyor görüyor. Smoke atman lazımdı.
Gözüküyorsun, smokla.
Çok stres yaptım.
Miramar'a atsaydın.
Aa
Roypi öleceksin.
Oğlum gözüküyorsun bak, ne yap biliyor musun bak. Smoke elinde tut yere.
ya.
Roypi niye heyecan yapıyorsun ablam?
Stres yaptım vallahi.
Stres yaptı ya.
Oldu mu abla?
Kanki tutacaktın elinde yatacaktın ya böyle ablamın yanında.
Artı on altı aldım.
Hayırlı olsun abla.
Ha iyi oldu.
Artı on altı aldım biliyor musunuz? Tam ihtiyacım olan şeyi aldım. Hele sen gel Efe. Yani gerçekten sekiz kill dördüncülükle artı on altı aldık arkadaşlar. O yüzden tam ihtiyacımız olan puanı aldık. Efsane olduk sonunda. Ama bunun için şansımı da tebrik ediyorum. Yani şans eseri otomatik eşleşmeyle gireceğimiz çocuğun e-sporcu olacağı aklıma gelmezdi.
Çektim ben de onu.
Hayırlı uğurlu olsun demedik mi?
Elinize sağlık, hayırlı olsun.
Şimdi kuşan.
Hayırlı uğurlu olsun abla.
Hayırlı olsun abla.
Ablacığım senin de eline koluna sağlık. Seni ekleyeceğim.
Abla ben sana daha demin yanlış söyledim. Ben sana direkt doğrusunu söyleyeyim.
Heh.
Eurolight'ta şu anda No üç takımız. M S L yanlış oluyor. Kusura bakma, ben sana yanlış söyledim.
Oo. Efe kaç yaşındasın?
Abla on yedi yaşındayım ben.
Ama yönlendirmen güzel. I G L misin takımda?
Yani abla beni genelde support olarak kullanıyorlar.
Hı hı.
Ama I G L'leri oluyorum.
Hı.
Bilmiyorum, benim benim rolüm belli değil. Ben her yerde Joker eleman öyle oluyor abla.
Joker eleman. Valla ben seni çok sevdim. Tutumun, tavrın.
Alçak gönüllülüğün olsun. Biz teşekkür ederiz bize eşlik ettiğin için.
Yok ya abla.
Normalde ben tanımazlar diye umut ediyordum.
Ne demek ablam?
<laughs> Açık konuşayım, ben tanımadığını falan düşünmüştüm.
Yok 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 ablam.
Tanıdığını öğrenince çok mutlu oldum.
Yok. Tanıyordum. Ee, video video çektiğini fark etmiştim. Hiç bozmayayım dedim. Siz de rahat rahat videonuzu çekin dedim.
Hı hı.
Hani o yüzden sesimi açmamıştım ilk başta.
Ay annem. Çok sağ ol. Biz seninle tanıştığımıza çok mutlu olduk.
Adam gibi adam.
Umarım her zaman gelirsin yanımıza.
Ben de çok memnun oldum abla.
Her şey istediğin gibi olur.
İnşallah diyelim abla. Bu arada e, sen roleplay demiştin değil mi?
Biz hep buradayız.
Eğer istersen bugün benimle beraber katılabilirsin.
Evet Tuna. Daha on iki yaşında mı o? Sorun olur mu?
Tamam, hiç fark etmez. Hiç sorun olmuyor. Yaş sınırı yok bizde.
Bir de tabletten oynuyor henüz.
Benim kardeşim olarak katılır.
Telefona geçemedi.
Tamam. Bir şey olmaz. Kardeşim olarak katılır. Biz zaten e, oda numarası artı şifresini atarım ona. Herhangi ulaşabileceğim yer varsa.
Hı hı.
O benim
Tamam.
Var.
yerime girer işte turnuvaya. Yani eğer ilgin varsa o tarafta ben sana yardımcı olabilirim. Büyük takımlarda oynatamam ama büyük takımlarda oynatamam, kusura bakma ama en azından ufak başlangıç yaparız.
Var abla. Olsun. İlk önce küçükten başlamak gerekiyor.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Zaten direkt başlayamazsın ablacığım. Buna ben de müsaade edemem. O kadar kolay olmamalı çünkü.
Çok zor. Çok zor.
Evet.
Aynen öyle. Ben normalde altyapı oyuncusuydum.
Vallahi Efe'cim
Altyapıda şans verilmediği için kendi takımımıza geçtik.
şey gibi.
Yani alt, altyapıya da girme paşam.
Bizimkiler gibi olmuş biraz.
Aynen öyle. Altyapıya da girme ama. Altyapı aşırı zor.
Hı hı.
Efe'cim çok memnun olduk ablam. Bir like iste o zaman.
Ben de çok memnun oldum abla.
Bir e-sporcu like'ı iste. Video.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu güzel maçın uğruna hepinizden birer like lütfen.
Altına dipnot güzel kızlar eklesin.
Oo abla. Abla sana bir şey diyeyim mi? Şu anda kırk sekiz tane bekleyenim var. <laughs> Hiçbirisini kabul etmiyorum.
İyiymiş o.
Ve bu benim hesap değil normalde.
Bende de iki var yani.
Ben birisiyle ortak kullanıyorum.
Yavrum benim.
Profil fotoğrafını o yüzden değiştim.
Ha.
Normalde farklı.
Biz bakmadık profil fotoğrafına.
Bak, gir bak abla.
Dur bakalım. Bekle ablacığım. Eyvallah olsun.
Ne zaman?
kırk sekiz azmış bu arada. Ben sana söyleyeyim karşım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben artık efsane oldum. Artık makaron bir efsane oldu gençler. Ya Rabbi şükür. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım dileyen, isteyen herkese nasip olur. Efe'ye de tekrardan teşekkür ediyoruz. Video çektiğimizi anlayıp gıkını çıkarmamış çocuk ve bizim maçımıza dahil olmayı tercih etmiş. Bize supportluk yaptı sağ olsun. Sana da tekrardan teşekkür ederiz. Umarım her şey istediğin gibi gönlünce olur. Biz her zaman buradayız zaten. İstediğin zaman bizim yanımıza da gelebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın.